Selamlar, hoş geldiniz. iki bin bir U M O Ulusal Antalya Matematik Olimpiyatları'nın birinci aşamasından güzel bir soru seçtim sizler için. Ee, sınava az zaman kala artık hem kendi denemelerinizde belki karşılaştığınız, belki sınavda karşılaşabileceğiniz, hem olimpiyat notlarımı karıştırırken hem de sınava böyle biraz daha yakın, yakın olmasa bile hani böyle bir şey sorulursa nasıl mantık yürütebilirsiniz? Bunlarla ilgili sorular paylaşmaya özen gösteriyorum. Ee, şunu söyleyeyim, derece yaptıracak beş soru listesi var. Orada gerçekten kaliteli, gerçekten iyi sorular var arkadaşlar. Kendinize güvendiğiniz konudan tekrar soru çözümü yapabilirsiniz. Yani tekrar niteliğinde soru çözümü yapabilirsiniz. Hepsinin linkini açıklamaya koyuyorum. Aynı şekilde olimpiyat listesinde yine sizler için eğer A Y T'yi ben bitirdim, biraz daha zor soru görmek istiyorum diyorsanız olimpiyatta sorular var. Hepsini linkliyorum. Lütfen bu sorulara bakın. Kanalda gerçekten iyi bir kütüphane oluştu. Bunları kullanmak ve araştırmak artık sizin elinizde, bilginiz olsun. Evet, bugünkü sorumuz neymiş? Kaç tane A reel sayısı için, sanırım dokuzuncu soruydu bu arada iki bin bir dosyasının. Kaç tane A reel sayısı için mutlak değer y artı yüz, mutlak değer y artı doksan dokuz, üç nokta mutlak değer y artı bir ve burada yıldızlı yer arkadaşlar şurası aslına bakarsanız mutlak değer y. Sebebini konuşacağız. Sonrasında y eksi bir nokta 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 y eksi yüz diye gitmiş, eşittir a denkleminin. Yalnız bir reel çözümü olduğuna göre denkleminin hangi veya kaç tane, muhtemelen ben yazamamışım, kaç tane a için ya da yazmışım yana kayıp çıkmamış olabilir. Kaç tane a için yalnızca bir reel çözümü vardır. Şunu söyleyeyim. Bana kalırsa mutlak değer konusu bir e, T Y T konusu değildir. Bana kalırsa mutlak değer bir A Y T konusudur. Bizim mutlak değer kaydımız altı saatten fazla ve bunların hepsini incik boncuk konuşuyoruz. O yüzden bugün kısa bir özet yapacağım. Hatta zamanında arkadaşlar ben geçen yıl e, bir deneme hazırlamıştım, beşli. O denemede de bakın on altıncı soruda çok güzel bir mutlak değer sorusu bırakmıştım. En çok izlenen denemenin çözümlerinde en çok izlenen hata yapılan sorulardan biriydi. O yüzden ben bu tarzlarda bazen takıldığınızı düşünüyorum. Ee, hani önüne geçmiş oluruz. Belki eksiniz varsa kapatmış oluruz. Şimdi soruyu çözmeden önce şöyle bir mantık yürütmek istiyorum sizlerle. Fx eşittir mutlak değer x eksi bir artı mutlak değer x artı biri düşünelim dilerseniz. Ortasında artı varken bu tipte katsayıları, x'lerin katsayıları aynı olan fonksiyonların grafikleri ne verirdi? Tabii ki siz bunları çizerken ne yapacaksınız? Yapmayacağız ama parçalı halde yazacaksınız. İşte şöyle şöyle, buradan küçükken böyle böyle üçe bölecektiniz değil mi? Eksi birden küçükken ben yapmak istemiyorum. Eksi bir ve bir aralığında, daha sonra da birden büyükken diyecektiniz. Heh. Biz nasıl çıkartalım bunları? Şöyle çıkartalım. Tabii ki bunları iyice parçalayıp açtıktan, öğrendikten sonra direkt böyle çıkartmamız gerekiyor. Burayı size bırakıyorum. Eksi biri yerine koysaydınız eksi iki. Mutlak değer dışarısında iki diye çıkacaktı. Demek ki bu ikiye gelirdi.
Peki biri koysaydınız ne diyecektiniz? Bakın biri koyduğunuzda yine iki gelecekti. Bu grafiklere biz ne derdik arkadaşlar? İnanmazsanız eksi bir ve bir aralığındaki değerleri de koyun. Göreceksiniz ki burası hep sabit ve iki çıkacaktı. Mesela sıfır koyup test edebilirsiniz. Biz bu grafiklere vazo grafiği veya tabak grafiği diye isim takmıştık. Hani komiklik olsun, aklımızda kalsın, birazcık bir şeylere benzetelim, içselleştirelim diye. Bakın bunlar bir vazo grafiği verecekti. Ama sorumuz bu tipte değil. Sorumuz neyi söylüyor? E, simetrik olarak bir durum var. Hatta burada şunu da söyleyebilirsiniz. Bunu bir fx gibi düşünseydiniz bunun çift olduğunu söyleyip direkt yorum yapabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Benim amacım soruyu çözmek değil. Ben soruları çözüyorum zaten. Benim amacım soruları konuşmak, tartışmak. O yüzden hani niye uzatıyor demeyin. Tabii ki uzatacağım. Yani amacım bu çünkü. Konuyu size açıklamak istiyorum. Fx eşittir mutlak değer x eksi bir. Mutlak değer x, mutlak değer x artı bire bakalım şimdi. Bakın biz bunlara tabak dedik. Buraya tekrar yazayım. Tabak grafiği oluştur. Şimdi işler farklı arkadaşlar. Şunu unutmayın. Bu noktalarda artık A Y T'ye yakınız. A Y T için izleyenler varsa bu noktalarda türev yoktur. Türevin olmadığı yerler aslında mutlak değerin nereleri? Kökleri oluyor değil mi? Ya biz burada neyi de konuştuk? Maximin teoremini konuştuk. Mutlak değer grafiklerinde Maximin teoremi gereğince alacağınız en büyük ve en küçük değerler ya türevin sıfır olduğu, ki mutlak değerde türevin sıfır olduğu bir yer e, hani sabit gelirse ancak var, ya da türevsiz olduğu noktalarda vardır. Bu Maximin teoremiydi. Bunu kanalda fazlasıyla konuştuk. Türev kayıtlarındaki listeden bakabilirsiniz. E, Maximin gereği neyi söylemeniz lazım? Bu mutlak değer grafiği en büyük veya en küçük değerlerini köklerinde alacaktır. Eksi biri yerine koyuyorum. Buradan kaç geldi? Eksi iki. Dışarıya iki diye çıktı. Eksi biri koydum. bir diye çıktı. üç. F sıfıra bakalım. F sıfır, sıfırı koydum. bir, sıfır, bir, iki geldi. F bire bakıyorum. sıfır, bir, ikiden üç geldi. Dolayısıyla bu grafiği çizersek şunu görecektik. Bakın eksi bir, sıfır ve birden geçen. Dikkat edin, birde nereye gidiyor? üçe gidiyor. Eksi birde nereye gidiyor? üçe gidiyor. sıfırda nereye gidiyor? ikiye gidiyor. İşte bu grafikte birazcık daha şöyle ortalarsak daha güzel gözükecek. Burada ikiye gidiyor. Bu grafikteki durumun aslında şöyle geldiğini yine parçalasaydınız da gözlemleyebilirdiniz ama ikiden üçe tırmanmış. Çünkü bunlar doğrusal olacak. Dikkat edin. Bu durumların hepsinde, şu parçalanışların hepsine ne çıkacak? Doğrusal fonksiyonlar çıkacaktır. Peki buradan üçe gidecektik. birde üçe. Sol tarafta neyi görürüz? Bakın ya bunu içselleştirip şöyle de dersiniz ki o çok tatlı olur. Bu fonksiyon arkadaşlar çift fonksiyondur. Ama niye çift fonksiyon? Mutlak değer olduğu için falan değil. Bakın şu çift fonksiyon falan değildir mesela. Fx diyelim. Hatta f demeyelim artık. Gx diyelim. Mutlak değer x eksi bir e, artı mutlak değer x eksi iki artı mutlak değer x eksi üç. Bunun grafiği nasıl olacaktır sizce? Bu sefer ikide ben söyleyeyim size, ikiyi yerine koyun bir. iki yerine koyun bir. Topladık iki. iki de ikiden geçecekti. Bakın.
Buraya biri koyayım, buraya da üçü koyayım. bir de kaçtan geçer? Koydunuz bir, iki daha üçten geçer. üç de kaçtan geçer? Koydunuz iki, bir daha üçten geçer. Bak bu sefer grafiği şöyle olacaktı. Gördünüz mü? Tabi bundan sonra durum nasıl devam eder? Şöyle tekrar eğimini değiştirip yukarı doğru devam ederdi. Biz bu grafiklerde ne demiştik? Kalem grafikleri, kalem ucu. Çünkü bunlar kalem ucuna benziyor. Hatta eskiden bir yirmi beş kuruştu tabii ben küçükken e, dondurma vardı arkadaşlar. Neydi? Kalem. Bir şey kalem. Hatırlayamadım da. Kalem dondurma diye yazarsanız görsellerde göreceksiniz. Ben ona çok benzetiyorum. Anlatırken de öğrencilerime hep espri yapardım. Şimdi ismini unuttum. Neyse, kısacası bu grafiğe kalem ucu diyoruz. Böyle kalmıyor. Birden sonraki devamında da işte eğimini arttırarak devam ediyor. E ne yaptın ya? Bu ne şimdi? Ne anlatıyorsun? Bunlar, tekrar ediyorum, eğer ortada şöyle bir şey varsa çift olurlar arkadaşlar. Öbür türlüsü çift olmaz. Mesela burada çift fonksiyon falan değil. Bakın. Çünkü çift olması için y eksenine göre simetrik olması lazım. Sonuç. Sonuç şudur. Ben size deseydim ki burada tartışalım, zaten her şey netleşmiş olacak. Soruyu kendi kendine çözmüş olacaksınız. Mutlak değer x artı bir eksi bir mutlak değer x mutlak değer x artı bir. Fx eşittir e, ya da şöyle söyleyelim. Heh. Fx eşittir k için iki tane x reel sayısı varsa k hakkında ne dersiniz? Fx'i k'ye eşitleyin. Aslında bu fonksiyonların neydir? Kesişimidir. Bak işte hep grafik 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 diyoruz ya, grafiğin önemi, keyfi burada ortaya çıkıyor. Ne zaman iki tane kökünüz olur? Ne? ikinin üzerinde çektiniz. Mesela y eşittir üç için olur mu? Elbette olur değil mi? Y eşittir üçü veren kaç tane kök vardır? Eksi bir ve bir vardır. Peki y eşittir dört olur mu? Tabii ki. Y eşittir beş olur mu? Tabii ki. Yalnız ne olmaz? Dikkat edin arkadaşlar. K'lar elemanıdır. Açık iki. ikinin kendisi olamazsınız. Çünkü eğer k eşittir iki olsaydı, değil mi? Fx eşittir iki olsaydı bunu sağlayan kaç tane kök vardı? Sadece sıfırın kendisi vardı. Çünkü bu y eksenine göre simetriktir. Sağ tarafın aynısını sola katlamışızdır. O yüzden burada simetrik olarak oluşacak kalem ucu grafiklerinde tek kökü verecek tek yer sıfırdır. Ama bunu içselleştirmeniz lazım. Önemli olan o. Geriye kalan k'nın ikiden büyük her yerinde iki ve sonsuz aralığında iki reel kök vardır. Yakaladınız mı? Hızlıca bir örnek daha, ardından soruyu hemen konuşalım. Şöyle bir şey söyleyebilirdim. Mesela fx eşittir x eksi iki, x eksi bir, x, x artı bir, x artı iki. Lütfen mutlak değeri kenara atmayın. Önemli bir konudur. Grafiklerini bilmeniz gerekiyor. Zaten türevde mutlak değer kısmına geldiyseniz ve siz bunları şu noktada türev vardır yoktur deyip hızlı hızlı geçtiyseniz bu iş ezbere olmuştur. Bunların grafikleriyle görüp oradan yorumlamanız gerekiyordu. O yüzden bizim türev kayıtlarımız çok uzun. Aslında birçoğunda yine fonksiyon konuşuyoruz. Evet, kökler nedir? sıfır. sıfırda en küçüğü alacak. Biliyoruz artık. sıfırı koydum. iki. bir daha üç.
E, sıfır, bir, iki daha. Buradan o zaman toplamda sanırım altı geldi. biri koyuyorum. Eksi biri koyuyorum. Artık eşit geleceğini biliyorsunuz. bir verdik bir, bir verdik sıfır, bir verdik bir, iki, üç geldi. beş, altı, yediye gittik. Şurası olacak. Ardından ikiyi koydum. ikiyi koyduğumuzda bir geldi, iki geldi, üç geldi, dört geldi. Bunu da toplarsak altı mı oluyor? üç, e, pardon üç, e, evet altı, on oluyor. Süper sallıyorum. Şöyle eksi iki, burası da iki olsun. Evet, bu grafiği nasıl vereceksiniz? Bakın yine kalem var. Buralara kadar gittiler. Ardından ne yapacaklar? Eğimleri değişecek tabii. Ben çok güzel çizemedim arkadaşlar. Bu doğrusal falan gitmiyor. Şöyle tırmandığını düşünün lütfen. Birazcık şöyle değiştiriyorum. Siz bana inanıyorsunuz. Birazcık şöyle arttırıyorum. Tamam, şöyle oldu. Devamında bitiyor mu? Yine bitmiyor. Devamında da tekrar eğimleri değişecek. Nasıl olacak? İşte burada bir, bir kere daha kırılacak belki. Şöyle tırmanacak. Şimdi sorumu tekrar edeyim. Yine k eşittir fx eşittir k. K iki tane çözüm olması için ne olmalı deseydim yine altıdan büyük değerler diyecektiniz. Anlaştık mı? Bu kalem ucu grafiğidir. Simetrik olduğu durumda bunlar çıkar. Hep simetrik olmak zorunda mı? Hayır. Mesela şöyle şeyler verilebilir size. Bunu da siz değerlendirin. X eksi iki, x artı bir, bir de hatta x artı iki, x eksi bir. Ben şimdi rastgele yapıyorum bunu. Lütfen çizimime aldanmayın. Mesela eksi ikide şöyle bir şey gelir. Uyduruyorum. Lütfen inanmayın. Buraya gelsin bire kadar. Tamam. Sonra üçe kadar şöyle devam etsin. Ya da biraz daha hadi kıralım. üçe kadar şöyle gelsin. Sonra böyle gitsin. Dediğim gibi sallıyorum. Şimdi üç tane kökünün olduğu bir yer var mı burada? Bakalım. üç tane kökünün olduğu. Belki şu birazcık daha yukarı çıksaydı ya da şöyle bir şey olsaydı. Hani şurada üç tane görebilirdik. Gördünüz mü? bir, iki, üç. Uyduruyorum tabii. Güzel bir şey çizemedim ama şu hali hazırda hazırladığımızda var mı? Çizseydik gelmiyor. Şuradan da gelmiyor. Yok, üç tane burada getiremedim. Mesela şöyle belki olabilir. Heh, şöyle bir şey daha güzel olacak. İşte üçte de buraya gitmiş olsun. Tamam. Böyle mutlak değer grafiği olabilir. üç kökü olması için ne lazım? Bak bir, iki, üç bu aralıkta olması lazım. iki tane olur mu? Olur. Nerede iki tane olur arkadaşlar? Yalnız şu noktada. Neyse artık o. Y. Yalnız bu noktada bakın bir, iki olurdunuz. Değil mi? Bu neyse artık. Y eşittir K diyelim buraya. Bak bunda üç tanesiniz. Geriye kalan daha yalnız bunda değil, bir de şurada oluyormuş iki tane. Dikkat edin. Burada da iki tanedir. Bir şu nokta, bir de şu nokta. Bunun dışında her yerde tek. Bu aralıklarda üç tane, o tam değerlerde iki tane oluyor. İşte bunlara göre kökleri yorumlayacaktık. Evet, soruya dönelim artık. Sorunun tüm rengi belli. Tüm rengi ifşa oldu. Nereden nereye? Eksi yüzden yüze kadar. Peki çizdik. Rastgele çiziyorum. Başladınız yüzden geliyorsunuz. İşte kırıldı, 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 kırıldı. Bir sürü kırıldı, kırıldı, kırıldı. En son sıfıra geldi. Sıfırı koyduğumuzda kaç bulacağız? Eğer sıfır koyarsanız yüz, doksan dokuz, doksan sekiz kaça kadar gidecek?
Buradan başlıyor yüz doksan dokuz nokta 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 bir sıfır. Ondan sonra mutlak değer diye çıktığı için bir nokta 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 doksan dokuz yüz diyecektiniz. Yani birden yüze kadar olan sayıların toplamının iki katı diyecektiniz, değil mi? Bu da nedir? yüz çarpı yüz bir bölü iki. Demek ki yüz çarpı yüz bir. Şu nokta arkadaşlar yüz çarpı yüz bir noktası gelecekti. Buradan itibaren kalem ucu başlayacaktı. Bir tane kırıldı, bir tane kırıldı, bir tane kırıldı, bir tane kırıldı. Böyle gidecekti. İşte kaç, kaç kez kırılacağız? Artık kaç tane kökünüz varsa aşağıda da yaptık. Bunların hepsi kırıla kırıla tırmanacaktı. Yani yanıtımız ne geliyor? Kaç tane A sayısı için? Yalnız bir A sayısı için ve o A sayısı işte şudur. yüz çarpı yüz birdir. Doğru yanıtınız B şıkkı gelecekti. Ben bunu denememde nasıl sordum? Denemede dehşet güzel sorular vardı. Yine sınava yaklaştıkça çözerim. Mesela benim denemedeki sorum şöyleydi. Mutlak değer x eksi bir, mutlak değer x eksi iki, mutlak değer x eksi dört. Bu size ödev olsun. Mesela şöyle yazın bunları. Parçalayacaksınız. Kökleriniz ne? bir, iki, dört. Demek ki birden küçükken eğer doğrudan işlem yapamıyorsanız, hani hızlıca nasıl çıkaracağını bilmiyorsanız bunları parçalı yazacaksınız. Yazdık bir şey. Ondan sonra bir ile hangi aralıkta? İşte iki aralığında yazdık bir şey. iki ile dört aralığında yazdık bir şey. dörtten büyükken yazdık bir şey. Şöyle gelecekti sanırım. İşte hepsinde eşitlikleri olacak. Neyse şimdi hızlıca rastgele koyuyorum. Tamam. Hadi şundan silelim, şundan silelim. Grafikleri çizecektik. Denklemin üç kökü olduğunu yorumlayacaktık. Nasıl olur? Bak onu da şöyle dersiniz. bir, iki, dört değil mi? biri koyacaktık bir şey, ikiyi koyacaktık bir şey, dördü koyacaktık bir şey. Bunların hepsi tabii Maximin teoremlerini, grafikleri bilerek olur. Çizecektiniz. K biri bulacaktınız. üç kök getiren kaç tane vardır? Tam sayı tabii bunlar. K bir ve K iki tam sayı. Sonrasında düzeltmiştik bunu. Ben eski dosyayı açmışım. Üzerime yazıyorum. Şöyle alayım. K bir ve K iki tam sayı olacak. Burada çizecektiniz. K bire ne geliyor? K ikiye ne geliyorsa bulacaktınız. Ardından da toplamına bakacaktık. Cevabı hatırlamıyorum ama sanırım altı mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Bunu da kendiniz değerlendirirsiniz. Evet, benim için önemli olan şu soruydu. Lütfen mutlak değeri pas geçmeyin. Burada eksiğiniz varsa üzerine gidin.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.